Yaşasın! İşe gideceğim. <laughs>
Gonna fire up the Chevy and drive out to the beach. With me and my bud.
Yahu abla bırak diyorum böyle antin kuntin işleri. Nurhayat'ın sponsor olduğu dizide ne oynuyorsun? İhtiyacın mı var?
Evet.
Artık yok. Ben sana bakarım. Sağlam işim var. Muhatap olma bu aileyle ya. Salla gitsin. Onların parasından hayır mı gelir ya?
Ay ne bileyim ben ya Bora. Sen ne yaptın bugün işte?
Vallahi. Ay yoruldum. Ama ne yapacaksın? Ekmek aslanın ağzında.
Ya bak tabii aferin. Ne kadar güzel, çok doğru söylüyorsun.
Bir yorgunluk kahvesi kap getir bakayım bana. Üstü kalsın canım.
Oo doktor bey, hayırdır?
Merhaba. Ee, öyle işim vardı işte.
Bu binada hastanız mı var?
Evet evet.
Allah korusun, bulaşıcı bir şey değil değil mi?
Kara veba.
Ne?
<laughs> iki bin on iki yılında bulaşıcı hastalık mı olur Allah aşkına? <laughs> Öyle e, grip işte.
Ay yüreğime indi. Benim abimin ofisi bu binada da.
Abinizin ofisi.
Hmm, mimar kendisi Bünyamin Karakaş. Daha gelmemiş daha. Geçen bir asistan buldum dediydi. Artık hangi embesini bulduysa kimse yok, kapı duvar. Neyse, gereğinden fazla uzun bir sohbet oldu. İyi günler.
Bora ne oldu ya?
Yok bir şey.
Yok bir şey diyorsun ama bir şey olmuş. Birisi bir şey mi dedi?
Hayır yani... Keyfim yok ya benim bugün.
Ben mi bir şey yaptım?
Of, kapatalım mı abi şu konuyu artık?
Tamam. Bora ne oldu?
Yok bir şey.
Ama yüzün öyle söylemiyor.
Tamam abi boş ver sen takıl.
Bora ne oldu? Ama konuşmuyorsun.
Aa!
Konuşmazsak nasıl çözeceğiz? Ben geç kaldım diye mi?
Nereye?
İşe. Tabii yalnız kurdun kurdun burada kimdi bu diye merak ettin değil mi?
Hasta mısın lan sen? Sevgili miyiz oğlum biz?
<laughs> Oğlum sen nasıl bir insansın ya? Yarıldım lan. <laughs> O zaman şey yapalım mı sevgili demişken? Dodibar'a kaçalım mı? Kızlar falan vardır. Onları da alıp benim tekneye bağlarız kanka. Ne diyorsun?
Bünyamin, ben artık burada çalışmasam ya.
Niye?
Ne bileyim başka bir iş bakacağım ben.
Maaş az değil mi?
Ya ondan değil de.
Haklısın kardeşim. Üç kuruşa çalışılır mı? Aylık beş bin dolar yapsak?
Kaç?
Altı bin. Yarın da işbaşı için erken değil mi? Saat bir yapalım onunla kardeşim. Birden önce gelmesin o hayvan oğlu hayvan müşteriler. Ne gereği var?
Ha.
<laughs> Oğlum sen nasıl bir adamsın ya? <laughs> O zaman ben sana yarın maaş bir avans ateşliyorum. Akşam da oradan Dodibar'a bağlar mıyız?
Hayır. Duvar çok leş alıyor ya. Asmalı Mescid'e kaçarız. <laughs>
<laughs> Bombastik. <laughs> Just do it. Just get it. Just do it. Just me.
Var. Aşk da var.